Allah'ım ne kadar kısmetsiz bir kadınım. Benim yerime bir maskeyi tercih etti yani. Bir maskeyi, bir maskeyi.
Üzülme Kadriye anneciğim. Yani şöyle düşün. Tek aşk acısı çeken sen değilsin.
Anne izin ver. Ağzını burnunu kırayım Remzi denilen adamın. Düşüreyim maskesini.
Dul bir kadının masum hayalleriyle oynamak neymiş? Gösterelim ona.
Hayır, sakın ha. Benim ne kadar hayallerim yıkılmış olsa da medeni bir şekilde bu ilişkiye son vereceğiz. Hiçbir şeye karışmayın.
Üzülme Kadriye anne. Sen daha iyilerine layıksın. Maskesiz krallar yakışır sana.
Yeni aday çıkartma başımıza Şükrü. Anne bak neler geldi başına. Vazgeç şu evlilikten.
Vazgeçmeyeceğim. Elbet benim de alnımda birisi yazıyordur.
Bakayım. Ay Kadriye anne, seni üzmek istemem ama kimse yazmıyor.
Ya yürü git Hatice ya. Ya Allah aşkına ya.
Remzi Bey mesaj mı göndermiş yoksa?
Açmayacağım. Benim için her şey bitti. Ben bu ilişkiye noktayı koydum.
Anam, güzel anam. Açma tabii ki.
Ben çok merak ettim Kadriye anne. Ucundan acık açsan mı acaba?
Ee, bilemedim ki.
Ay aç Kadriye anne, ne olacak? Beğenmezsen silersin.
Açma.
Aç.
Aç.
Açma.
Aç, aç.
Hadi aç. Hadi açsana Kadriye anne.
Açma anneciğim açma.
Aç, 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 aç.
Aç, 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 aç.
E, aç Kadriye anne.
Ay, o Tito'nun da hatırı büyük. Kalbi kırılmasın. Ah. Çayım bari.
Merhaba Kadriye Hanım. Sizi kırdığım için çok özür dilerim. Amacım sizi yüzüstü bırakıp gitmek değildi. Bana ikinci bir şans daha verirseniz çok mutlu olurum. Yarın her zamanki yerimizde saat ikide sizi bekliyor olacağım. Ayrıca yarın sizinle almış olduğum çok önemli bir kararı paylaşmak istiyorum. Sevgiyle kalın.
Ay. E adama bir cevap vermek lazım Kadriye anne.
Ay bilemedim, kafam çok karıştı Hatice.
Vallahi bence herkes ikinci bir şansı hak eder.
Sevgi Pıtırcığım doğru söylüyor Kadriye anne. Son bir şans ver maskeli suvarine.
Sus Şükrü. Oyuna gelme anne. İkinci kez aynı hatayı yapma. Yaz hemen. Tak sepeti koluna. Herkes kendi yoluna. De anacığım, yaz anacığım.
Anam!
Yavrum.
Anacığım.
Ey çaylar.
Çaylar. Bitti değil mi? Evlenmekten vazgeçti de bu adam.
Hayır, vazgeçmedim. Aksine Remzi'nin benden bir şans istemesi çok hoşuma gitti. Benim için mücadele ediyor demek ki. Aşkımız için mücadele ediyor. Onun için ben yarın onunla buluşacağım.
Ay kocişim de benim için çok mücadele etmişti.
Ah, ne yapmıştı Hatice?
Flörtöz dönemlerimizde iki gün Yakup'un kahvesine gitmeyip bizim mahalledeki kahveye gelmişti.
Ay, ay nasıl bir fedakarlık, nasıl bir fedakarlık bu mu yani?
Minik kuşum benim.
Hatice.
Şükrücüğüm.
Hatice.
Çaylar.
Oh.
He, Hatice, bak Remzi Bey eğer ki bu defa da maskesini çıkarmazsa ben bu işe son noktayı koyacağım.
Ama Kadriye anne neden öyle diyorsun? Bence Remzi Baba'ya maske çok yakışıyor. Yani ben onu öyle sevdim.
Aa, e senin gibi düşünmüyorum ben. Yani maske Remzi Bey'i yabancılaştırıyor biliyor musun?
Neyse boş ver dur. Şunu da süreyim. Tamam.
Çok şükür.
Ama böyle yap. Tamam, biraz da parfüm sıkacağız.
Ay sıkma kız, boğulacağım ya.
Aa öyle deme. Ben bu parfüm sayesinde kocaşımı tavladım.
Ay öyleyse hiç sıkma. Hiç, hiç.
Dur şu nazar boncuğunu da takayım yakana.
Sebep?
Hmm.
Niye?
Bak Kadriye anneciğim, siz artık imrenilen bir çiftsiniz. Nazarlardan korunmanız lazım. Elem terefiş, kem gözleri şiş.
Allah'ım beni senden korusun yeter bana. Beni senden korusun yeter bana.
Biraz daha parfüm.
Yapma kız, yapma kız. Ay Şükrü'yü, ay ay Şükrü'yü hatırlattı bana şimdi. Ay istemeyeceğim. Sıkma, sıkma.
Ha.
Yeter. Abi, ama olur mu?
Böyle yap.
İçine sürdün mü?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde. Sır dolu şu halimiz oynar.